Merhaba çocuklar. Dördüncü sınıf kesir problemleri çözeceğiz. Ee, öncelikle ekranı durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Ardından e, cevaplara bakabilirsiniz. Hemen başlayalım. Birinci soru. Bir havuzun sekizde üçü doludur. Havuzun kaçta kaçı boştur? Öncelikle e, çocuklar kaçta kaçı boştur, kaçta kaçını çözmüştür gibi ifadeler e, kesir kadarını, yani cevabın kesir olduğunu anlatır. Bütünümüz sekize bölünmüş. Hemen sekize bölelim bütünümüzü. Kaç parçası doluymuş? üç parçası. üç parçası. Kaçta kaçı boştur? Kaç parçası boş? bir, iki, üç, dört, beş. Şekilden ortaya çıktı. beş parçası boş. Ama tabii ki biz bunun kesir kısmını söylememiz gerekiyor biliyorsunuz. sekizde beşi boş. Peki bunu işlem olarak yapmamız lazım. Ee, hemen yapalım. E, şunu bileceğiz. Bir bütünün tamamı eğer sekizde üçü doluysa bu havuzun tamamı sekizde sekizdir. Bütünün tamamı sekizde sekizdir. Yani havuzun tamamı sekizde sekizdir. Hemen sekizde üçü doluymuş. Hemen çıkarma işlemi yapacağız ve kalanı bulacağız. Çıkarma işleminde payları çıkarırız. Paydayı aynen yazarız. sekizden üç çıktı beş. Paydamız sekiz. O zaman havuzun sekizde beşi boştur. Bu tarz problemlerde havuzun tamamının sekizde sekiz olduğunu biz bileceğiz. Yani pay ve payda aynı sayı. Bütün. Elif, ikinci soruya geldik. Elif test sorularının önce altıda birini çözüyor. Ardından altıda üçünü çözüyor. Elif test sorularının kaçta kaçını çözmüştür? Çözdüğü miktar artıyor. Altıda birini çözüyor. Sonra altıda üçünü daha çözüyor. Hemen şeklimizi çizeceğiz. Nereye bakacağız? Tabii ki paydaya bakacağız. Bütünümüz altıya bölünmüş. Hemen bütünümüzü altıya bölelim. altıya böldük. İlk önce altıda birini çözüyor. Ardından üç parça daha çözüyor.
Evet, cevap ortaya çıktı. Kaç parça çözmüş? dört parça. Paydamızı belirtmemiz lazım. altıda dördünü çözmüş. Hemen işlemle yapalım beraber. E, altıda birini çözüyor ilk önce. Daha sonra altıda üçünü çözüyor. Payları toplarız. Paydayı aynen yazarız. üç, bir daha dört. altıda dördünü çözmüştür. <clears throat> Üçüncü soruya geldik çocuklar. Karınca gideceği yolun sabah dokuzda üçünü, öğlen dokuzda dördünü gidiyor. Karıncanın gideceği yol, yolun kaçta kaçıdır? Yolun kaçta kaçıdır? Toplam yine aynı şekilde yolun kaçta kaçıdır? Gittiklerini e, toplayacağız. dokuzda üçünü gidiyor, dokuzda dördünü gidiyor. Hemen şekilde çizelim. Evet, bir tane daha çizelim. Evet, dokuzda üçünü gidiyor ilk önce. bir, iki, üç. Ardından dokuzda dördünü gidiyor. dört. Evet, şekilden ortaya çıktı. Kaç parçası gitti? Yolun kaçta kaçını gidiyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Paydamızı yazmak zorundayız. Yolun dokuzda yedisini gidiyor çocuklar. İşlemle yapalım. Hemen dokuzda üçü giderek e, devam ettiği için yine toplayacağız. dokuzda dördü. Payları topluyoruz. Paydayı aynen yazıyoruz. dokuzda yedisini gider. Evet. Dördüncü soruya geldik çocuklar. Sınıfımızda otuz öğrenci vardır. Sınıfımızı sınıfımızın beş, beşte biri erkek öğrencidir. Sınıfımızda kaç erkek öğrenci vardır? Hemen buraya dikkatli bakıyoruz. Sınıfımızda toplam öğrenci sayısı verilmiş. otuz öğrenci. otuz öğrencinin tamamı, sınıfımızın tamamı verilmişse biz bir parçayı bulmak için kesirde paydaya bakarız. Çünkü kesirde parçaların tamamı paydada verilir. Bütünün bütün parçaları paydada verilir. O zaman şu demek, beş parça otuzmuş. Hemen şeklimizi çizelim. beşe bölelim. beşte birini soruyor. Peki bu beş parça kaçmış? otuz öğrenciymiş. otuz öğrenci. otuz öğrenci beş parçanın tamamı otuz öğrenci ise otuzu beşe paylaştırırsak bir parçanın değerini buluruz. üçün içinde beş yok. otuzun içinde beş. altı kere beş otuz.
O zaman bir parça altı, her parça altıdır. Bize kızların sayısı sorulmuyor. Erkekler, yani bir parça ortaya çıktı. Çarpmaya gerek yok. Bir parça altı öğrenci erkek. Eğer kızları sorsaydı dört ile çarpacaktık ya da otuzdan altıyı çıkaracaktık. Evet, devam edelim. Beşinci soru. Otomobil iki yüz kilometrelik yolun dörtte birini gidiyor. Otomobilin gideceği kaç kilometre yol kalmıştır? Otobüs var, iki yüz kilometrelik bir yol var. Bu yol, yolun tamamı verilmiş çocuklar. Kesirin bütün parçaları paydadır. Ee, otomobilin gideceği kaç kilometre kaldı onu soruyor. Hemen dörtte bir şeklini çizelim. Ama yol şeklinde çizelim hadi. Evet. Yolun tamamı iki yüz kilometreymiş. Dörtte birini gidiyormuş. Evet. Hemen bir parçanın değerini bulacağım her zamanki gibi. Yolun tamamı iki yüz kilometre. Tüm parçalar payda dört parça. dört parça iki yüz kilometre ise bir parçayı iki yüzü dörde paylaştıracağız. ikinin içinde dört yok. yirminin içinde dört. beş defa beş kere dört yirmi. Yukarıdan sıfırı indirdiğimizde, burası önemli. Bölünenden sıfırı indirdiğimizde olmadığında bölüme sıfır atarız. O zaman bir parça elli kilometreymiş. Bir parça elli kilometre. Bize çocuklar kaç kilometre kaldığını soruyor. Biz buradan bulabiliriz. elli. Her, her parça elli olduğu için, değil mi? elli, yüz, yüz elli şekilden ortaya çıkıyor ama yapalım, devam edelim. Kaç parça kalmış? Hemen e, elli ya da şöyle yapalım. Toplam yol iki yüzdü. Gittiği yol elli ise sıfırdan sıfır çıktı sıfır, ondan beş çıktı beş. yüz elli kilometre yol kalır. Kalır. Şurası neydi? Gidilen yoldu. Gidilen yoldu. Evet, böylelikle beşinci soru da çözülmüş oldu. altıncı soruya gelelim. Zehra otuz fındığın üçte ikisini yiyor. Zehra kaç tane fındık yemiştir? Hemen çocuklar yine fındıkların tamamı verilmiş mi? Verilmiş otuz fındık. O zaman bir parçanın değerini bulmak için paydaya bakacağız. Kesirdeki bütün parçalar paydada belirtilir. Sayının da tamamı verilmişse hemen şeklimizi çizelim.
Bütün üçe bölünmüş. Bütünün tamamı otuz fındık. İki parçası bizden isteniyor. üç parça, yani üç parçanın tamamı otuz fındık. Ne yapacağım? otuzu üçe bölüp bir parçanın değerini bulacağım. bir kere üç, üç. Yine uyarıyorum. Bölünenden, yukarıdan bölünenden bir sıfır indirdiğimizde olmadığında bölüme bir sıfır atarız. Birim kesiri bulduk. Bir parçası olmuş. Şekilden ortaya çıktı. Zehra otuz fındığın üçte ikisini yiyor. Zehra kaç tane fındık yemiş? iki parça yemiş. on, on, yirmi. Yine de çarpalım. on çarpı iki. yirmi fındık yemiştir. Evet, yedinci soruya geldik çocuklar. Ahmet altmış liralık harçlığının dörtte üçünü harcıyor. Ahmet'in kaç lirası kalır? Evet. Ahmet'in kaç lirası kaldığını soruyor. Yine bakın, harçlığının tamamı verilmiş. Harçlığının tamamı verilmişse birim kesiri bulmak için nereye bakacağız? Paydaya. Kesirimizde bütün e, parçaların tamamı paydada yer alır. E, harçlığın tamamı da altmış lira. Hemen şeklimizi çizelim. dörtte üç şeklini çiziyoruz. Paydaya bakarak çiziyoruz her zaman. dörtte üç şeklinin paydaya üç parçasını. Harçlığın tamamı altmış lira olduğu için şöyle hepsi dört parçanın tamamı altmış lira. Hemen bir parçayı bulalım. altıda dört bir defa, bir kere dört dört. Yukarıdan sıfır indirdik. yirmide dört beş defa, beş kere dört yirmi. Evet, bir parçası on beşmiş. Bize çocuklar, bize kaç lirası kalır diyor. Şekilden direkt çıkıyor, on beş lirası kalır. Bir parça boş çünkü. Ama yine de yapalım. on beş lira bir parçaydı. üç parçasını harcıyor. on beş çarpı üç. Ahmet üç kere beş on beş, elde var bir. üç kere bir üç, bir de elde dört. kırk beş lira harcıyor. Paranın tamamı altmış liraydı. Çıkaralım. ondan beş çıktı beş. beşten dört çıktı bir. on beş lirası kalır. Tabi burada şekilden e, direkt görebilirdik. Ama yine de işlemi de yaptık. Evet. sekizinci soruya geldik çocuklar. Hikaye kitabının dörtte biri yirmi sekiz sayfadır. Kitabın tamamı kaç sayfadır? Evet, bu farklı bir soru. Bu defa hikaye kitabının tamamı verilmemiş. Bir kısmı verilmiş. Bir kısmı yirmi sekiz sayfa. Eğer bir kısmı verildiğinde biz nereye bakarız? Artık e, kesirin bir kısmı nerede belirtir? Payda belirtir. Evet. Hikaye kitabının tamamı verilmedi. Bir kısmı verildiyse artık ben bölme işlemini payda yapacağım. Bölme işlemini artık ben payda yapacağım. Bir kısmı verildiyse paya bakarım. Tamamı verilseydi paydaya bölecektim. Bir kısmı verildiği için hikaye kitabının paya böleceğim. Evet. Bu önemli. Hemen bütünümü çiziyorum. Dörtte bir paydaya bakarak bütün dörde bölünmüş.
Bir parçası yirmi sekizmiş çocuklar. Bize neresi soruluyor? Evet, tamamı soruluyor. Bir parçası yirmi sekiz ise yirmi sekiz çarpı dört. dört kere sekiz otuz iki, otuz ikinin ikisi elde var üç. dört kere iki sekiz, üç de elde on bir. Hikaye kitabının tamamı yüz on iki sayfadır. Evet. İnşallah anlıyorsunuzdur. Dokuzuncu soruya geldik. Evet, yine aynı tip bir soru. Bakın çocuklar, beşte ikisi kırk sekiz olan sayı kaçtır? beşte ikisi kırk sekiz. Sayının tamamı verilmemiş ise artık ben bir kes, e, birim kesir bir parçayı bulmak için paya bakarım. Sayının tamamı verilmemişse bölmek için paya bakarım artık. Çünkü sayının tamamı verilmediğinde kesrin bir kısmı payda belirtilir. Aldığımız paydadır. E, payda belirtilir. Hemen şeklimizi çizelim. beşte iki şeklini çizelim. beşte ikisi kırk sekiz çocuklar. İki parçası kırk sekiz. Hemen birim kesri bulmak için e, tekrar edeyim ben yine. Sayının belli bir kısmı verildiğinde birim kesri bir parçanın değerini bulmak için paya böleriz. Gerisi basit. Hemen kırk sekizi ikiye bölelim. dörtte iki, iki defa, iki kere iki dört. sekiz aşağı indi. sekizde iki dört defa, dört kere iki sekiz. yirmi dört bir parça yirmi dörtmüş. Bize neyi soruluyor? Sayının tamamı soruluyor. Sayının tamamı kaç parça? beş parça. yirmi dört çarpı beş. beş kere dört yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. beş kere iki on. iki de elde on iki. yüz yirmidir. Sayının tamamı yüz yirmidir. Evet, onuncu soruya geldik çocuklar. Parasının dörtte üçü altmış lira olan Ali otuz liraya top alıyor. Ali'nin ne kadar parası kalır? Ne kadar parası kaldığını soruyor. Yine paranın tamamı verilmemiş, bir kısmı verilmiş, tamamını bulacağız. Dörtte üçü altmış lira. Sonra otuz liraya top alıyor, harcama yapıyor. İlk önce paranın tamamını bulmamız lazım. Hemen çocuklar, hemen şuraya bakıyoruz. Paranın tamamı verilmediği için bir parçayı bulmak için paya bakarız. Paranın tamamı verilmediği için paya bakarız. Bir kısmı verildiği için. Hemen altmışı üçe böleceğiz. İlk önce şeklimizi yine çizelim. Çocuklar dörtte üçü altmış. üç parçası altmış. Hemen altmışı üçe bölüyoruz. Bir parçanın değerini bulacağız. Yine uyarıyorum. Bölünenden bir sıfır indirdiğimizde bölüme bir sıfır atarız. Bir parça yirmiymiş. Bir parça yirmi.
Tamamı dört parça zaten. yirmi çarpı dört seksen. seksen lirası var. Ali'nin seksen lirası var. otuz liraya top alıyor. Ne yapacağız? Azalacak değil mi? Çıkarma. Evet. elli lirası kalır. on birinci soruya geldik çocuklar. Eda seksen bir sayfalık kitabın sabah dokuzda ikisini, öğlen dokuzda dördünü okuyor. Eda'nın okuyacağı kaç sayfa? Okuyacağı kaç sayfa? Kalanı bulacağız. Hemen bütünün hepsi verilmiş. Bize bütünün hepsini verilmiş çocuklar. Kitabın tamamı verildiğinde bir parçayı bulmak için paydaya böleriz. Kitabın tamamı verildiğinde bir parçayı bulmak için paydaya böleriz. Hemen şeklimizi basit bir şekilde çizelim. İlk önce dokuzda ikisini okuyor. Sonra dokuzda dördünü okuyor. Evet, şekilden anlaşılıyor. üç parça kaldı ama bize sayı olarak istiyor. İlk önce bir parçanın değerini bulalım. Bu kitabın tamamı seksen bir sayfa. Tamamı verildiğinde paydaya bölerek bir parçanın değerini bulurum. Hemen devam edelim. seksen biri dokuza bölelim. sekizde dokuz yok. seksen birde dokuz defa. dokuz kere dokuz seksen bir. Bir parçası çocuklar, bir parçası dokuzmuş. dokuz, dokuz, üç parça yirmi yedi sayfa kaldı belli ama yine de işlemimizi yapalım. Ee, uzun bir işlem olacak. İlk önce sabah okuduğunu bulalım. iki parça. iki tane dokuz, on sekiz. Sabah okuduğu. Öğlen dört parça okudu, okuyordu. dokuz çarpı dört, otuz altı. Bu da öğlen. İkisini toplayalım. sekiz, altı, on dört. Elde var bir. elli dört sayfa okumuş. Toplam. Kitabın tamamı kaçtı? seksen bir. seksen bir eksi elli dört. on birden dört çıktı yedi. yediden beş çıktı iki. yirmi yedi sayfa kalır. Tabi burada çocuklar, burada üç şekilden üç parça kaldığını biz görmüştük. Şekil çizerek yaptıysanız dokuz kere üç yirmi yediyi bulabilirsiniz. Kaç işlem bize kazandırıyor? bir, iki, üç işlem ekstra yapmamış oluyorsunuz. Şekil çizmenin kesirlerde büyük faydası var. Devam edelim.
Evet. on ikinci soru. Terzi iki yüz metrelik kumaşın önce dörtte birini kesti. Ardından beşte üçünü kesti. Terzi kaç metre kumaş kesmiştir? Kaç metre kumaş kesti? iki yüz metrelik kumaş var. Yine bakalım çocuklar. Kumaşımızın tamamı verilmiş. O zaman bir parçayı bulmak için paydaya bakacağız. Ama bir ee, zorluk var. Daha sonra beşte üçünü kesiyor. Aynı iki yüz metrelik kumaşı beşe bölmemiz lazım. Birinde dörtte bir diyor, birinde beşte üç diyor. Hemen başlayalım. Evet, dörtte birini ilk önce kesiyor. iki yüz metrelik kumaşın dörtte birini kesiyor. Hepsi iki yüz metre. Hemen bulalım. iki yüzü dörde bölelim. Yukarıdan bölünenden bir sıfır indirdiğimizde ya da bir sayı indirdiğimizde olmadığında bölüme bir sıfır atarız. Bir parça elli. Yani dörtte birini kesmiş. Bir parça kesmiş. Zaten elli metre kestiğini bulduk. Şimdi daha sonra beşte üçünü yine aynı bütün iki yüz metre yine beşte üçünü bulacağız. iki yüz metrenin e, kumaşın tamamı verildiğinde paydaya böleriz. Bunu söyledik. E, yine iki yüz. iki yüzü bu defa beşe böleceğiz. yirmide beş dört defa dört kere beş yirmi. Yukarıdan sıfır indirdiğinde olmadığında buraya bir sıfır ekleriz. kırk. Bir parçası kırkmış çocuklar. Peki kaç parça kesmiş? beşte üçü üç parça. kırk çarpı üç yüz yirmi metre kesti. O zaman özetleyelim. İlk önce elli metre kesti. Ardından yüz yirmi metre kesti. Değil mi? Şimdi toplamı soruyor, kalanı mı soruyor? Kaç metre kumaş kesmiştir? Sadece ikisini toplayacağız. yüz yirmi metre artı elli metre. Evet, toplam yüz yetmiş metre kesti. Evet, on üçüncü soruya geldik çocuklar. Otobüs dört yüz kilometrelik yolun dörtte birini gidiyor. Moladan sonra kalan yolun. Evet, bu zor biraz. Kalan yolun beşte dördünü gidiyor. Arabanın gideceği yolu diye soruyor. Evet. Kalan yolun beşte dördünü gidiyor. Sonra gideceği yolu soruyor. Ama bir başta bir kolaylık var. Yolun tamamı verilmiş dört yüz kilometre. O zaman paydaya bölüp, değil mi? Paydaya bölüp yapıyoruz. Hemen yolun e, dörtte birini ilk önce bir yolu e, dörtte bir şeklini çizelim.
Evet, biraz eşit olmadı. Neyse. Ee, hemen dörtte bir, e, dört yüzün dörtte birini bulalım. Yolun tamamı dört yüz metre. Tamamı dört yüz metre. dört yüz e, kilometre, özür dilerim. Kilometre. dört yüzü dörde bölelim. dörtte dört bir defa. Hemen burada çocuklar dikkatli bakın. Bölünenden sıfır indirdim olmadı. Buraya sıfır ekledim. Bölünenden bir sıfır daha indirdim olmadı. Buraya ekledik. O zaman bir yüz kilometre gitmiş, değil mi? yüz kilometre gitmiş. Artık yolumuz kaç kilometre kaldı? Çünkü kalan yolun diyor. Bunu bulmamız lazım. dört yüzü dört yüzden yüzü çıkardık. Artık yolumuz üç yüz kilometre çocuklar. Yolumuz artık üç yüz kilometre, yolumuzun tamamı. Yolum, bunu, bu yolunda beşte dördünü gidiyor. beşte dördünü. Yolun tamamı belli. Payda belli. Hemen beşte dördü çizip beşte dördünü gidiyor. Evet, yolun tamamı üç yüz artık. üç yüzü beşe böleceğiz. Bir parçanın değerini bulacağız. otuzda beş, altı defa altı kere beş otuz. Yukarıdan sayı indirdiğimde olmadığında buraya bir sıfır ekliyorum. altmış, bir parça altmışmış çocuklar. Kalan yol burada altmış olduğu belli. Şekilden belli. Cevap altmış ama biz yine işlemimizi yapalım. dört parça gitmiş. altmış çarpı dört iki yüz kırk. Yolun tamamı üç yüzdü. üç yüzden iki yüz kırkı çıkaralım. sıfır, ondan dört çıktı altı, ikiden iki çıktı sıfır. Evet, cevap altmış olduğunu şekilden de buradan görüyoruz. Ee, şekilden direkt görülüyor. İki işlem fazla yapmış olduk. altmış kilometre e, yol kalır. Evet. on dördüncü soru. sekizde ikisi seksen olan sayı doksan sayısının üçte ikisinden kaç fazladır? sekizde ikisi seksen olan sayı doksan sayısının üçte ikisinden kaç fazladır? Kaç fazladır dediği için bu sayıyla bu sayının farkını alacağız. Ama ilk önce sayıları bulmamız lazım. Şimdi çocuklar sayı verilmemiş. beşte ikisi seksen. O zaman ben bir parçanın değerini paya bölerek bulurum. Tamam. sekizde ikisi seksen. Yani şöyle söyleyelim. İki parçası seksen çocuklar. Bir parçayı bulalım. seksen bölü iki. Buraya sıfır ekledik. kırk. Bir parça kırk ise sekiz parça kırk çarpı sekiz. sekiz kere sıfır sıfır. sekiz kere dört otuz iki. üç yüz yirmiymiş. Bu sayı kaçmış? üç yüz yirmi. Şimdi burayı bulalım. doksan sayısının üçte ikisini bulacağız. Burada çocuklar bakın sayının tamamı verilmişse birim kesri bulmak için paydaya bölerim. Tamam. Hemen şeklimizi yine çizelim biz.
üçte iki. Hepsi doksanmış. doksanı üçe bölelim. üç defa. Yukarıdan sayı indirdiğimde olmadığında pay, e, bölüme bir sıfır atıyoruz. otuz. Bir parça otuzmuş. Bize iki parçayı buraya diyor, soruyor. otuz çarpı iki altmış. O zaman bu sayı üç yüz yirmi, bu sayı da altmış. Kaç fazladır diyor. üç yüz yirmiden altmışı çıkaracağız. on ikiden altı çıktı. altı, iki yüz altmış fark çocuklar. Evet. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir dahaki derse buluşmak üzere. Görüşürüz.